Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca Hatır Türk Kahve Makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Korkmaz markasına ait fırın, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, üç bin doksan dokuz lira fiyatı. dört parça banyo seti, toplam yüz elli lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam seksen dokuz lira. yedi parça granit tencere seti, altı yüz altmış dokuz lira fiyatı. Çiğ köfte tepsisi, elli beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Kumtel elektrikli ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira fiyatı. Kumtel fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz kırk beş lira fiyatı. İki katlı tabaklık, yüz seksen lira fiyatı. Ahşap bazlama aparatı, yirmi bir santim boyutunda, yüz kırk lira. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Askılı tezgah üstü düzenleyici, yüz otuz beş lira fiyatı. Berlin üç buçuk litre ve yedi litre kapasiteli iki adet düdüklü tencere, toplam beş yüz kırk lira. Ayaklı ve kapaklı kek fanusu, iki yüz otuz lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile şal, yüz yirmi lira. Dörtlü kışlık kalın termal çorap seti, toplam altmış lira. Altılı çekmece içi düzenleyici kutu, doksan lira fiyatı. Farklı renklerde altı kişilik kahve fincan takımı, yüz doksan dokuz lira. Modern spiralli masa lambası, seksen beş lira. Gri çizgili elbise kılıfı, yirmi dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kili sıvı sabunluk ve süngerlik seti, yetmiş lira fiyatı. Sırt, karın ve ayak masaj aleti, yüz yetmiş lira fiyatı. Kılıflı sıcak su torbası, otuz beş lira. Karaca sekiz parça çelik tencere seti, toplam sekiz yüz elli lira. Tüm masası, üç yüz elli lira fiyatı. Aura banyo şofbeni, iki yıl garantili, yedi yüz elli lira fiyatı. Şarjlı kazak tüy temizleme makinesi, yetmiş beş lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam dört yüz kırk lira fiyatı. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri on üç litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira. Kadın yünlü hırka, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz kırk dokuz lira fiyatı.
altı parça kombi sahan seti, üç yüz on beş lira. Çelik kulplu tencere, altmış lira fiyatı. Şafır termos, yarım litre kapasiteli, yüz yirmi lira fiyatı. İki katlı kurabiyelik, seksen dokuz lira. Polar boyunluk bere, otuz dört lira fiyatı. J B L kulaklık, yüz on dokuz lira fiyatı. Desenli ikili tepsi, altmış lira fiyatı. Dekoratif yuvarlak ayna, kırk beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Arzum mikser, üç yıl garantili arkadaşlar, iki yüz seksen lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam seksen lira. üç parça siyah mutfak seti, elli lira. Dekoratif iki adet ahşap raf, yetmiş lira. yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı, iki yüz on lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü salata sos seti, yüz yirmi lira fiyatı. Dolap içi düzenleyici organizer, kırk beş lira. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam seksen lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira. Ayağı sıcak tutan kışlık panduf, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, doksan beş lira. Midi hamur açma masası, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen beş lira. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. Kütahya'dan altı adet seramik çorba kasesi seti, toplam yetmiş lira. on parça nakışlı bornoz seti, toplam iki yüz doksan dokuz lira. İki bölmeli kırlı çamaşır sepeti, iki yüz kırk lira. Paşabahçe sekizli meşrubat bardağı seti, yüz kırk lira fiyatı. Mini dikiş seti kutusu, on iki lira fiyatı. Lotus kamelya çiçeği kolye, seksen lira. Boyun bel ve ayak masaj aleti, iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. Emaye tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış lira. Çok kullanışlı çamaşır sepeti, üç yüz elli lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, yirmi litre kapasiteli, iki yüz kırk beş lira. Hasır kapaklı ekmeklik, yetmiş lira. Çift saplı tava, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Lavvira altılı çerezlik kase takımı, toplam elli lira. Paşabahçe borcam kare fırın kabı, elli lira. Takı dolaba düzenleyici, altmış lira fiyatı.
Baton rüzgar gülü kek kalıbı, seksen lira. Çekmeceli ekmeklik, üç yüz elli lira. Çok amaçlı koltuk yanı sehpa, yüz elli lira. on üç parça cam baharat takımı, iki yüz seksen beş lira. Paşabahçe üçlü sunum karafı, otuz lira. Korkmaz blender seti, üç yıl garantili, dört yüz lira. Temizlik kova seti, seksen lira. Emsan yedi parça baharatlık, yüz lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, otuz dört lira. Bambu kapaklı ikili yağlık ve sosluk, otuz dokuz lira. Makyaj çantası, kırk lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, otuz lira. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yetmiş dokuz lira. Bambu fener, altmış lira. Emsan tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam yüz altmış lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Organizer takı kutusu, otuz beş lira fiyatı. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. Dolap içi düzenleyici organizer, yirmi yedi lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. Aşk merdiveni çiçeği, altmış lira. Çamaşır sepeti, otuz beş lira. İki kişilik lokumluklu kahve fincan takımı, otuz beş lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Çay saklama kutusu, tanesi on beş lira. Laf sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, seksen beş lira. Dolgulu yer minderi, kırk dokuz lira. Sofra bezi, otuz lira fiyatı. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Saksıda kalançoya çiçeği, on bir lira fiyatı. Ahşap elbise askılığı, yüz on lira fiyatı. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam otuz beş lira. sekiz bölmeli doğal ahşap saksılık, yetmiş lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, on beş lira. Nostaljik boncuklu burgu kolye, on lira fiyatı. Altılı beş çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam yirmi dokuz lira. Telefon ekran büyütücü, yirmi beş lira fiyatı.
Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. on beşli gül şekilli silikon kek kalıbı, on beş lira. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam yirmi beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.